Thank you. Em mana Barış hatim, Barış şehit bû. Em ê yüzüntüne, em tu caran bîr nakin vî lawçî. Başta bêm çi tişt kevîn tune.
Barış ne halasın korba Barış için gelmiş. Barış şehit düştü. Barış hamana Barış adı. Barış şehit düştü. Acı xey perger ame roy mane atana kütüphane ve mane بعد ama ve mane Barış adına korba.
Mati Barış bımıra Mati Barış. Mati Barış bımıra bımıra bımıra. Uyaz kurban Barış. Yolda kaldı. Ne bir mektup, ne bir mektup, ne bir haber saldı.
Kurmancı büyük, kurmancı büyük.
Gözümüz yolda kaldı. Kurban ola halası. Çantan taktı kol koluna, düştü Şırnak'ın yoluna. Yavrum başım yastıkta, gözüm yolda. Kulağım seste, halan öyle. Halan öyle, halan öyle. Mgo kako kurban te boy bedaron. Hitani zari mıdaron leda kalım daron. Mro bimirin ma te askaron.
Hiçbir şey diyemeyeceğim şu anda.
Birkaç kelime duygularınızı.
Tamam. Duygularım ben şu anda.
Abi oğlunuzun adına kütüphane açıldı. Nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Anlatılmayacak bir duygu. Herkese teşekkür ederim burada. Bizi yalnız bırakmayan dostlarıma, arkadaşlarıma. Hepsine çok çok teşekkür ederim.
Allah herkesten razı olsun, gelenden, herkesten razı olsun.
Herkesten razı olsun. Sağ olun.
Bir barışım vardı, şimdi binlerce barışım oldu. Allah'ım bütün askerimizi esirgesin diyorum. Kimse, Allah herkesi de hayallerine kavuştursun, yaşa, yaşasınlar diyorum. Herkes yaşasın. Herkes yaşasın.
Çok teşekkür ederiz.
Barış'ım benim için çok değerliydi. Başka gençler ölmesin. Vatanımı daha iyi günler, daha güzel günler görsün. Gençlerimiz artık şehit haberleri duymak istemiyoruz. Bu gençlerin ana ciğerlerine ateş düşmesin. Hiçbir annenin yüreği yanmasın. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Kilonun korkuyor.
Lê Barış ne li verê be şûrê.
Var. Haysa baba.